Siyah perçemini yar yar dökmüş yüzüne, salınarak gelen hümaya bakın. Kimden söz işitmiş yar yar düşmüş yüzüne. Keder yakışmayan simaya bakın, yar, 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 yar eğlen eğlen. Yandırdın yaktın beni, zalim aldattın beni. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni. A göğsün üstüne yar yar bir bağ dikilmiş. Bin bir çeşit çiçeklerden ekilmiş. Dün uğradım bir ücraya çekilmiş. Bulut mu kaplamış şu aya bakın, yar, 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 yar eğlenemem. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni. Elin siteminden yar yar ağlarken gördüm. Gül dibinde kakül bağlarken gördüm. Bir seher ak pınar çalarken gördüm. Davut Sulari'deki sevdaya bakın, yar, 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 yar eğlenemem. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni. Yaktın yandırdın beni, zalim aldattın beni. Ne dedim de darıldın, bir pula sattın beni.